Öğretmenim beni Türkçeden bırakmışsınız. Kağıdımı görebilir miyim? Tabii Rıfkı. Bakalım kaç bekliyordun? Öğretmenim en az doksan beş bekliyorum. Bakalım beş almışsın. Gurur kelimesini cümle içinde kullanın demişim. Hocam anam çamaşırları güneşe serersen gurur dedi demişsin. Doğru değil mi hocam? Ama güneşte çok kalırsa göğünür. G harfiyle başlayan üç hayvan yazınız demişim. Koyun, kuzu, kurt demişsin. Evet hocam. Hatta garga, kartal onları da yazacaktım da siz üç tane deyince. Tamam tamam tamam. Kar kelimesini cümle içinde kullanın demişim. Ocak ayında Karaman'a ve Konya'ya çok kar yağar demişsin. Ama öyle hocam. Yatsı namaz kelimesini cümle içinde kullanın demişim. Anneannem yatsı namazını kılmadan yatmaz demişsin. Evet hocam. Dedem de kaçırmaz yatsı namazını. Çık dışarı. Ama hocam.